Arındırma kampı açıp gelenleri soyan biri var.
Arındırma kampı nedir ya? Neyse çağır bakalım anlarız.
Fikri Tarhanacı.
Fikri mi tarhanacı? Eyvah!
Ne oldu hakimim?
Şimdi anlarsın.
Selamun aleyküm dayı.
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Tamam ulan.
Evet.
Tamam. Mari selamlamada hemen böyle başlama bu saçma sapan şeylere. Bana bak.
Sana mı bakayım?
Fikri Efendi bak. Oğlum bir kamp açmışsın ve milleti soymuşsun.
Kamp açmışım, milletimi soymuşum.
Evet oğlum.
Arkadaş sağır mı hakimim?
Hayır. Arkadaş sığ.